Lezzet-i Latif'in değerli dostları, bugün karaciğer dostu diye bilinen zeytinyağlı yemeklerin şahı padişahı enginarın nasıl yapılacağına ilişkin bir video hazırlamayı uygun bulduk. Ben biraz alkol tüketen, yani fazla olmamak kaydı şartıyla alkol tüketen bir insanım. Bütün alkol tüketen dostlarıma da karaciğeri beslemesi, diri tutması, yenilemesi için çok önemli ve özel bir ürün olan enginarı evlerinde yapmalarını tavsiye ediyorum. Şimdi bu yemeği yapabilmemiz için gerekli olan ürünleri bir sıralayalım öncelikle. Ben pazardan aldım bunları. Konserve bir enginar değil bu. Enginarımız, sızma zeytinyağımız, tuzumuz, karabiberimiz, bir bardak soğuk suyumuz, 2 adet sıkılmış limon suyumuz, unumuz, şeker 2 adet kesme şeker, ince ince doğranmış 2 diş sarımsak ve piyazlık doğranmış bir orta boy soğan. Bu arada garnitür olarak bu ürüne yakışan ve olmazsa olmazı havuç, patates, bezelye üçlüsünü de garnitür olarak da alabilirsiniz. Evinizde haşlayabilirsiniz de, bu tercihi size bırakıyoruz. Hazır aldığınız, yani taze olarak pazardan aldığınız enginarları pişirmeden önce bir yarım saat bir limonun suyu ile birlikte suyun içerisinde bekletmenizde ciddi fayda var. Hem kararmasını engelleyecektir hem de daha leziz bir sonuç elde etmenize imkan verecektir. Hadi bakalım şimdi başlayalım. İşe değerli dostlar, öncelikle zeytinyağımızı tavamıza yarım çay bardağı olacak şekilde boşaltıyoruz. Burada bir püf noktası giriyor devreye. Sarımsağı biz bütün yemeklerimizde çok severek tüketiyoruz. Dolayısıyla sarımsağın o kendine has kokusunu yemeğe sirayet edebilmesi için soğandan önce girmenizi biz size tavsiye ediyoruz. Öncelikle sarımsak. Şöyle biraz onları çevireceğiz. Aroması yağla buluşacak ve yemeğimize lezzet katmak üzere iş başına girecek. Sarımsaklarımızı yakmadan <clears throat> biraz birkaç tur çevirdik. Şimdi doğramış olduğumuz, piyazlık doğramış olduğumuz soğanlarımız devreye giriyor. Yine 2 dakika, 3 dakika civarında bunları bir kavuracağız birlikte.
Soğanı ve sarımsağı biraz kavurduk. Çok fazla kavurmayın arkadaşlar. Zaten enginarla ve garnitürle birlikte de onlar haşlanacağı için birazcık diri kalmasında fayda var. Şimdi bir kaşık tatlı kaşığı unumuzu giriyoruz ve kavuruyoruz. Un da hem birazcık kıvamlı bir sosunun olmasına hem de enginarlarımızın kararmamasına imkan verecek. Evet, ortalığı harika kokular sarmaya başladı bile. Un, soğan ve sarımsak birbiriyle bütünleşti. Harika bir tat olacağı kesin, o koku da gelmeye başladı. Şimdi arkadaşlar garnitürümüzü tamamını ilave ediyoruz. Süzmüştük garnitürümüzü, suyundan arındırdık. Yemeğimize garnitürümüzü dahil ediyoruz. Ve yine birkaç tur çeviriyoruz. Biraz önce de söylediğim gibi bunlar hep beraber haşlanacakları için enginarla birlikte şimdiden öldürmenin hiçbir anlamı yok. Sırada şimdi ne var? Suyumuzu ilave ediyoruz. Bir bardak demiştik, 200 mililitreye tekamül eder. Yemeğin pişmesini devam ettirdiği süreçte suyu kontrol etmekte fayda var değerli dostlar. Baktınız ki azaldı. Biraz daha ilave etmeniz gerekti. Azar azar, çok fazla boca etmeden su ilave edebilirsiniz. Şimdi limonlu suyumuzu da, limonumuzu da daha doğrusu 2 adet sıktığımız limonumuzu da ilave ediyoruz yemeğimize. Çok güzel. Şimdi sırada tuzumuz var. Yarım tatlı kaşığı civarında tuzumuzu yemeğimize ilave ediyoruz. Daha sonra tabii bunu artırma şansına sahipsiniz. 2 adet kesme şekerimiz vardı. Onları da içine ilave ettik. Şöyle bir karıştırıyoruz. 3-4 dakika civarında bunlar birbirleriyle şöyle bir hercümerç oluyorlar eskilerin tabiriyle. Bu arada değerli dostlar, ocağımızın altı biraz orta ateşin üzerinde açık vaziyette. Daha sonra enginarlarımızı girdiğimiz andan itibaren altını kısacağız, ağzını da kapatacağız. Bir 30-35 dakika civarında enginarlar iyice yumuşayana kadar, çok tabii böyle şey gibi de olmayacak yani, hafif diri kalacak hale gelene kadar yemeğimizi pişirmeye bırakacağız. Enginarlarımızı girelim lütfen.
Şimdi enginarlarımızı girdik. Ocağımızın altını biraz daha kısıyoruz. Çok olmamakla beraber biraz daha kısıyoruz. Garnitürlerimizi enginarlarımızın üzerlerine doğru pay ediyoruz. Ocağımızın altını kıstık. Tenceremizin, tavamızın neyse kapağını kapatmadan önce karabiberi de devreye alıyoruz. Şöyle yarıma yakın tatlı kaşığı olacak şekilde üzerinde gezdiriyoruz. Fazla da girmeyelim. Kapağımızı kapatıyoruz. 30-35 dakika demiştik ama böyle bir 15-20 dakika sonra tekrar gelin bakın lütfen. Yumuşamalar başladı mı enginarlarda? Onu nasıl yapacağınızı göstereceğiz. Bir 15 dakika geçti değerli dostlar ve dediğim gibi kontrol etmek maksatlı geldik. Suyunun azaldığını gördük. Şimdi bir bardak sıcak su ilave ediyoruz. Yani toplamda 300 mililitre su girmiş olduk. Ekleyelim suyumuzu. Evet. Yine altı kısık vaziyette 10-15 dakika sonra işlem tamamdır. Evet sevgili dostlar, enginarımız pişti. Malum zeytinyağlı yemektir. Beklemesinde fayda var. Bekledikçe güzelleşir. Fakat ben bu güzelliği bekleyebilecek miyim? Çok emin değilim açıkçası. Sizlere şimdiden afiyet olsun. Deneyin, yapın. Harika bir lezzeti karaciğerinizle buluşturun değerli dostlar. Başka videolarda lezzetli, keyifli sohbetlerde buluşmak dileğiyle. Saygılarımızla.